Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün elmas olacağız aşamalıda. Aşamalı geleli daha birkaç saat oldu. Bu video herhalde 4 gün sonra falan yüklenmiş, 4 gün sonra. Elimde çünkü daha biraz video var. Şu anda altın olacağım zaten. 2-3 maç falan kaldı altın olmama. Ardından da elmas olacağım inşallah bugün. Bu sezon erkenden elmas olup sonunda ise efsanevi olmak istiyorum. Gizemli de geçen sezon oynarken bayağı bir zorlanmıştım. Çünkü 11 seviye sadece 3, 6, 8 karakterim vardı. Sezonun devamında Maggie yaptım, bittikten sonra şu turu yapmıştım. Şurada biraz daha altın var galiba, değil mi? Pearl'ü yükselteceğim bir. Pearl. 11 seviye yapacağım Pearl'ü bir. Dur, elim tıkla, elim çarptı. Bir dakika var mı altınım net mi var? Başka özellik yok bu arada galiba, değil mi? Burada bir şey var mı? Yok bir şey. Neyse arkadaşlar, ilk maça geçeyim ben. Şimdi bu map'te ne oynayayım? Stu ya da Spike gidebilir. Ben Spike alayım arkadaşlar. Başladık. Kompumuz şu anda kötü ama karşı takım bot olabilir. Olmayabilir ama bilmiyorum. Bot galiba, öyle mi? Hemen keselim bunları, bitsin maç hemen. 4 kilim var bu arada şimdiden. Hadi be, 5 kilo aldım sonra öldüm. Neyse, güzel bir galibiyet alacağız. Atayım artık şöyle bir. Bir dakika, atamadım. Neyse, Leon'u kesersin sen. Eevee bende. Bir dakika. Nerede bu Eevee? Sen güzel kestik. İlk galibiyet aldık. Nasıl 4 kilim var lan? Bunu anlamadım ben. Neyse, ben hemen altın olayım bir. Güzel bir galibiyet ve son maçı geçelim artık. Son 30 puan. Altın olduk arkadaşlar. Ama maçta maalesef kayıt kapanmış. Maçın ortasında kayıt kapandı. Maçı kazandık, altın olduk direkt.
Bir dakika, yanlış yere tıkladım bir. Direkt böyle altın aldık bir temizinden. Son 1500 puana ihtiyacım var. 15 tane galibiyet demek bu da. O yüzden ben hemen başlayayım şimdi kasmara. Başladık. Altın üç son maç bu. Ve sonunda farklı bir map. İkidir ödül avında karanlık dış map'ini atıyorlar. 3 tur hatta. 3 tur son maç direkt kalite giriyorum. Hepsinde o map'i atıyorlar. Ve hepsinde kaybettim ben. Hatta bir tanesini neredeyse kazanacaktık. Son saniyede 20'ye 19 kaybettik. Tam kafa lemelikti bak. Bir dakika, biraz kötü ultili galiba değil mi? Attın be kanki. Hadi be. Şimdi bir dakika. Bir dakika, güzelliği onu kestim de deli öldü çok aşağına. Bizimki kesti onda. Şöyle hiper şarjlı ulti. Oğlum o tarafa giderdi, o tarafa attım da olmadı. Oldu güzel gol. 1-0 öndeyiz, güzel. Altın üç olacağız gibi bu maçta. Altın üç oldum arkadaşlar. O maçı kazandım. Ama maalesef kayıt kapanmış bir süre sonra. Altın üçüm son gördüğünüz gibi. Elmas evet, elmas olacağım, çok az kaldı. Arkadaşlık listemde şu an elmas var mı? Bu yapmıştır belki, evet yapmış bu. Başka yapan yok galiba değil mi? Ha bak, o da yapmış. Bir de Efe'ye bakacağım bir. O da kaçıyor bazen. O da yapamamış. Neyse arkadaşlar, ben kasmaya devam edeyim. Sonraki maçta bay bay. Başladık. Elmas'a sonra çok az kaldı. Biraz önce son maça girmiştim. Elmas kapmacaldı. Bak kazanacağız, bir saniye vardı. Sadece bir saniye vardı. Bizim gerizekalı gitti öldü bak. Yani bu map'te benim en sevmediğim map. Bayağı oto bastım bu maçta. Konuşmayı unuttum bak şu an.
Lan.
Şöyle bastım bir Spike gitti, güzel. Önde şu an hala. Son anda ultiyle kaçtım. 19-15, bir dakika. Şu anda ben ölürsem maç bitebilir. Ve kazandık son maç. Güzel. Son maçı geçeceğiz buradan. Harika. Son 47 puan. Son maçı geçeyim hemen ben. Tamam, başladık. Elmas son maçı bu artık. Bilal, ne alayım bu map'te? Shelly alayım mı? Shelly aldım ben direkt kanka.
Kanka bence bu map'te neydi map? O savaş topu.
Maça başladık. <laughs> Maça başladık kanka.
Burada Stu'yu giderdi veya Mortis.
Bu map'te.
Hı hı.
Şutu. İlk defa senden doldum. Yalnız karşı takımdaki kit, pardon ne kiti, tik ne yaptı bize? Yani bir dakika, topu atabilirsem Franco bedava gol. Bedava golü atamadı bizim arkadaş. Neyse tamam, attım ben şimdi golü. Heh, tamam güzel. Attık golü, 1-0 öndeyiz. Güzel. Ulan gideceğim. Ultili böyle basacağım. Şutulu böyle alacağım. Ben de öldüm ama şimdi. Halledik golü. 55. Şimdi iki tarafta hücum yapamaz. Çünkü şöyle gitti orta taraftaki. Oğlum o bana nasıl geldi? Bir dakika. Larabanı nerf falan mı demiş lan? 2000 çağrık verdi. Oho oğlum, nasıl gol aldı lan, göremedim ben. Bir dakika. Ve elmasım şu anda. Elmas 1. Çok güzel. Bu sezon bile efsanevi akışır bana. Çok güzel. 110 puanımızı aldık. 3017 puan aldım daha sezonun başı diyebileceğimiz birlerde. Bir önceki maçın en son bölümüne bakacağım bu arada. Bizimki golü nasıl atmış göremedim ben.
İlk gol bir gol zaten son derece basit atmıştı. Heh bak bundan sonrasını pek hatırlamıyorum bak. Burada ölmüştü, o bana gelmişti. Burada da bandın ölüflerimi falan demiştim ben, hatırlıyorum. Sonra bir dakika. Kanka adamın rahatlığına bakar mısın bir? Dondu bir şu an. Adamın rahatlığa bak bir. Adamın rahatlık bambaşka bir şey bile. Yanlışlıkla maça girdim bir tane. Neyse çıkacağım bu maçtan direkt. Maçtan çıktım arkadaşlar. Biraz itibarım düştü ama şimdi yapacağım şey harika bir şey. Pro Pass ve Pro Pass'teki her şeyi açacağım şu anda, biriktirdim. Ve en baştan Star hediyesinden destansı geldi ama çöp oldu. Önce kredi falan arayacağım buradan bir. Pro Pass'i açacağım şimdi kanka, sen dokunsana buna bir. Sen aç bunu. Hadi be.
Şanssız birinin.
Hocam küfür hak. Küfür güzel değil. Hadi be. Bundan ne ender geldi. Şimdi Pro Pass'e girdim ben direkt. Burada neler neler var. Şampiyonlar Ligi gibi. Şuradan bir 5 elmasımı alayım ben önce bir. Şimdi burada oğlum 13 kademe birden açacağım bak.
Efsanevi ben aslanım.
Onu almıştım. Şuradan başla direkt tıkla sen. Oo güzel.
O 50.
50. kademede. Neredeyse. Tıkladım bunu ben. Destansı. En sonunda bir gizemli beklerim de olmadı, tıkla.
O 1000 mücevher.
Oo, sevdiğim şeyler. Tıkla. Efsanevi. Tıkla. Bir kit bekleyelim buradan. Hadi be. Bu ne hiper şarjık?
Al bayrak.
Ora. Şunu açayım ben direkt. Bir tıkla buna kanka. Dandik. Bunu ben açacağım bir.
Dandik paketten Messi çıkmasın.
Bu burun mu lan?
Gizemleri açtım direkt.
Şey çok iyi.
Bir kostümü. Bir kostümü.
İyi bakalım 5000'lik mücevher mi?
Bir de benim 50 tane kostüm var ama. Oğlum dandik ki bu.
Çok kötü.
Benim arkadaşlar dün akşam şey çıkmış. Birinin bir tane kostümü de var. Göstereyim, pahalı kostümüydü galiba bir tane. Bir nerede? 600 kuparmış. Bendeki üçüncü kostüm oldu bu. He, bu gelmiş. Pahalı değilmiş lan bu. Ben bunu daha pahalı sandım bak. Yanlış, bu kostümü değil de şu kostüm güzel bak yine. Ne kapacak. O şey bulun mu? Bakayım yanlış bir. Yok, o onun değilmiş. Neyse ben devam edeyim. 4 tane şey kalmış zaten kademe. Şimdi buradan temiz bir işler hediyeleşi açayım bir. Destansıda kaldık. Şu aralar full destansı oldular bende. Açtım bunu, ne gelecek? Hadi be. Onun simgesi. İşte kanka. Kanka. Kötü oldu bu.
Bak mücevheri verdi ama bu sefer az verdi.
Bu sefer de ender oldu. 50 yapayım lan bu arada. 3 tane falan maç kazanmak gerekecek ama öyle bir şey var. Bir dakika. Maç kazandığımda kaç puan gelecek? 25 mi?
Bir 30 falan gelir.
3 tane maç kazanmak gerekecek. Neyse yapmayayım. Üşendim şimdi biraz. Açık konuşmak gerekirse. Şurada bir şey gelmiş. Şurada bir şey gelmiş lan. Şurada gelmiş. He, hiper gelmiş. Neyse arkadaşlar, daha fazla konuşmayayım. Video bu kadardı. Bu videoda elmas oldum. Artık bir sonraki videoda gizemli, ondan sonra artık efsanevi olacağım. Şimdi profilime geldiğimde kanka baksana be. Bu profilde kötü duran ne var? Söyler misin bir bana?
Mesela şunlar yok. Ama onlar
Başka. Burada ne kötü duran diyorsun? Söylesene be.
başka.
Kötü duran ne var burada?
Kazanma senin mesela düşük birazcık.
O kadar da kötü değil aslında. Arkadaşlar sistemdekilere göre 43 var bir tane bir. 32 var. 18 falan var. 29 var. Biraz düşük olabilir galiba hakikaten 22. 17 falan filan. Neyse hadi onu geçtik de benim gözüme bir de shift zafer çarpır Allah. Onu toparlarsam açtığımda biraz güzel olabilir daha hesap. Bir de aşamalı. Aşamalı efsanevi yaparsam aşamalıda.
3'e 3 zaferleri mesela 5000'e yapabilirsin. Benim 12.000. 3'e 3 zaferleri.
Hadi lan. Hadi lan. 2500 lan. <laughs> Nasıl 12.000?
Diye yalan. Atma no bir.
Harika attın anmış. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.